Feidahum kıyamun yanzurun ve eşrakatil ardu binur rabbiha ve vudiyal kitab ve ci'e bin nebiyyin ve şühedâi ve kudiye beynehum bil hak ve hum la yuzlemun. Şimdi mahşer, herkes mahşere toplandı. Orada hüküm verilecek. Mahkeme-i Kübra diyoruz. Hakim, hüküm verici bizatihi Allah Celle Celaluhu. Orada zulüm yok, adalet var. Ve eşrakatil ardu, yeryüzü aydınlandı. Ne ile? Binur Rabbiha. Rabbinin nuru ile. Ve vudiyal kitap, kitap ortaya konuldu. Ümmeti Muhammed'in kendi efendim önüne koyulacağı kitap hangi kitap? Kur'an-ı Kerim. Tamam, biz Kur'an-ı Kerim'le muhasebeye tabi tutulacağız. Yani ayet ayet onunla sorumluyuz. İçerisindeki emirlerle amel ettin mi? Yasakladığı şeylerden kaçındın mı? Vaizalardan nasihat, öğüt aldın mı? Biz bununla muhasebeye çekileceğiz. Kur'an önümüze konulmuş. Veya amel defteri de deniliyor buna. Amel defteri önüne konuldu. Sayfa sayfa bakacaksın orada. Ve ciye bin nebiyyin. Peygamberler geldi. Peygamberler. Daha ve şühedâi, şahitler de geldi. Kitap var, anayasa. Şahitler de var. Hakim Allah Celle Celaluhu. Ondan sonra ve kudiye beynehum bil hak. Aralarında adalet ile hükmolunur. Allah hükmeder. Ve hum la yuzlemun. Zerre kadar zulme uğramazlar. Rabbim kazananlardan eylesin. Ve üffiyet küllü nefsin ma amilet ve huve a'lemu bima yef'alun. Herkes yapmış olduğu şeyi karşılığını tas tamam alacak ve onlar ne yaptı ne etti en iyi bilen kişinin kendisidir. Yani cehenneme sevk edilen kişiler şunu demeyecek. Yani burada biz zulme uğradık. Aslında çok çalışmıştık ama bir yanlışlık oldu demeyecek. Ne diyecekler? Tam tersi, biz bunu hak ettik diyecekler. Çünkü amel defterleri önüne konulunca, yapmış oldukları bütün zulümler karşılarına dökülünce bakacaklar ki ya nasıl bir insanmışım ben. Kendisini aynadan görecek. Defterinde hazır yazılmış. O zaman diyecek ki tamam benim yerim cehennem diyecek yani. İtiraz edemeyecek. Şimdi bu hadiselerden sonra mahkeme kuruldu. Sevkiyat başlıyor. Tamam. Herkese defterleri verilmiş. Nereye gideceği efendim boynuna asılmış. Ve sîkallezîne keferû ilâ cehenneme zümera. Kafirler cehenneme doğru sevk olunurlar. Ve sîkallezîne keferû ilâ cehenneme zümera. Zümera grup grup demek. Yani mesela önderleriyle beraber, Firavun avanesiyle beraber. Tamam. Günümüzün firavunları kendilerine tabi olanlarla beraber, Beni İsrail'i zulmedenlerle beraber ne olacak? Kafir olanları böyle fevç fevç, grup grup gidecekler. Hatta izâ câûhâ, cehennemin kapısına geldikleri zaman futihat ebvâbuhâ, cehennemin kapıları açılacak. Ve kâle lehum hazanetuhâ. Oradaki bekçiler, cehennem bekçisinin ismi neydi?
Malik.
Malik. Malik ve oradaki hazinler, bekçiler diyecek ki elem ye'tikum rusulun minkum, size bir elçi gelmedi mi? Bir Resul gelmedi mi? Ne yapıyor o Resul? Yetlûne aleyküm ayati rabbikum.
Rabbinizin ayetlerini size okuyan bir elçi, bir resul gelmedi mi size? Ve yunzirunekum liqa'a yevmikum hâzâ. Böyle bir günle karşılaşacağınızı size söyleyen, sizi uyaran bir elçi, bir resul gelmedi mi siz? Duymadınız mı hiç peygamber, kitap görmediniz mi? Ahiret var diyenler yok muydu size? Vardı. Onlar da diyecek ki galu bela. Evet, peygamberler geldi. 124 bin, 224 bin peygamber geldi. Şu kadar kitap geldi. Ama biz ne dedik? Sahir dedik, büyücü dedik. Kendi düzenimizi bozduğu için nefsimize ağır geldi. Biz onu inadına kabul etmedik. Kalu bela. Böyle olunca velakin hakkat kelimetül azab alel kafirin. İşte Allahu Teala'nın hak azap sözü kafirler üzerine bu vesileyle gerçekleşmiş oldu. Febise mesvel mütekebbirin. Kibredenlerin akıbeti, varacağı yer ne kötüdür buyuruyor en son.